İpek, sıradaki ödevim bu. Bu hayvan ne peki?
Dada.
Peki bu hayvan ne?
Dede.
Peki bu hayvan ne?
Dede.
Peki bu hayvan ne?
Atan.
Peki bu hayvan ne?
Dada.
Kaplan değil mi? Bu hayvan ne?
Mut. Ay.
Muz mu? <laughs>
Vay.
Bu hayvan ne?
Dede.
Bu hayvan peki?
Di.
<laughs> Dil gibi oldu, fil. Peki bu hayvan?
Menyon.
<laughs> Penguen. Peki bu?
Menyon. Dede dede.
Peki bu hayvan?
Basit.
Bu hayvan?
Bu da basit. Dede.
Yıldız. Peki bu?
Dadan.
Peki bu hayvan ne biliyor musun?
Dada dot.
Aferin, sen bütün hayvanları biliyorsun. Ödevin bitti.